Tabii reyting alan diziler dediğimizde aslında öyle reyting almış işlerdeydiniz ki bugün bile diyoruz ki keşke bugün de olsa hepsi.
Evet.
Baştan yani ben eminim ki bugün oynadığınız işler tekrar oynasa.
İstiyorlar zaten.
Mesela.
İzleyici istiyor ve şu anda YouTube'dan izliyorlar.
Evet. Evet.
Eskileri izliyorlar.
Bence yine reyting rekorları kırardı.
Sanıyorum çünkü biz bu topluma uygun diziler yaptık. Yani örf adetlere, ananelere sadık bir diziler yaptık.
Evet. Evet. Evet.
Ve bizim ülkemizin insanını yansıtmaya çalıştık biz.
Evet. Neresinden başlayalım hikayenin? Size bırakmak istiyorum, sizi dinlemek istiyorum çünkü bugün. Doğdunuz.
Doğdum.
Nasıl bir eve?
İkinci Dünya Savaşı'nın civcivli zamanında doğdum. O zamanlar da sanki oyuncu olarak doğmuşum. Bir de o var.
Sizin jenerasyonunuzda bu cümleyi çok duyuyorum.
Ha, tabii.
Mesela Haldun Hocam, Haldun Dormen de katıldığında programa demişti ki, şekerim ben oyuncu olarak doğdum.
Ha, evet.
Ne kadar kıymetli bir hissiyat bu.
Evet, sonra Yale Üniversitesi'nde yönetmenlik okudu falan ama
Evet.
oyunculuk var tabii yani içinde.
Peki bir insan oyuncu olarak doğduğunu ne zaman ve nasıl hissediyor?
Vallahi 7-8 yaşlarında ben hissettim. Çünkü neden? Arkadaşlarıma işte cumartesi günleri Karagöz, Hayali Küçük Ali Karagöz anlatırdı. Cumartesi saat 7'de
Ya.
radyonun başına geçerdim, onu dinlerdim ben ve onun anlattıklarını ezberlemişimdir. Ve arkadaşlarıma, mahalledeki arkadaşlarıma perde kurup kartondan Karagöz Hacivat şeylerini, suretlerini oynatarak arkadaşlarıma Karagöz oynatıyordum.
Siz radyo tiyatrosunu arkadaşlarınıza kukla gösterisi haline getiriyorsunuz.
Evet. Evet, Karagöz, Karagöz, kukla başka.
Kukla tiyatrosu haline getiriyorsunuz.
Kukla, Karagöz, Karagöz hayali.
Evet. Karagöz Hacivat.
Yani bir mum ışığında veyahut da bir ampul ışığında sadece demiyor.
Evet. Ona kukla tiyatrosu demiyoruz, ne diyoruz?
Karagöz, Karagöz Hacivat diyoruz.
Karagöz Hacivat diyoruz ona. Tamam.
Karagöz oyunu diyoruz.
Tamam.
Onları bir şey. Sonra bizim Zuhurat Baba Çayırı diye bir çayırımız vardı. Kocaman bir çayır. Mayıs ayında da İsmail Dümbüllü ve grubu gelirdi oraya.
Ya.
Rıfat Telgezer Cambazhanesi diye bir cambazhane kurulurdu. Onların içinde şarkıcılar, türkücüler, efendim jonglörler, cambazlar vardı. Fakat bir de Tevfik İnce ile beraber İsmail Dümbüllü'nün çarşamba günleri, özellikle gününü bile hatırlıyorum. Çarşamba akşamları haftada çarşamba günleri İsmail Dümbüllü grubu da gelirdi ve ben en ön sıradan İsmail Dümbüllü'yü seyrederdim.
Yani biz böyle başladık yani 7-8 yaşında kendimizi bildiğimiz an o ansa işte biz
Of. Bu Sinema Paradiso diye bir film vardır ya, hayatımda en sevdiğim filmlerden biri.
ha, evet, evet. Oradaki
Anlattığınız zaman siz böyle sanki o Sinema Paradiso'nun bir sahnesiymiş gibi.
<chuckles> Evet ya, çok güzel bir filmdir o da. İşte öyle, onun için de biz yani doğarken sanki birdenbire oyuncu olarak doğmuşuz diyorum. Ha bir de ben evli olarak doğmuşum. Bir de o var tabii.
Nasıl ya?
Tabii 59 yıllık tek evliyim ben.
Tek evli çok iyi.
<chuckles>
59 yıllık tek evliyim ben.
Tabii ya. Kendimi bildim bileli evliyim.
59. Nasıl bir his bu 59 yıl?
Ya 59 yıl. Efendim ben askerliğimi Çanakkale Gelibolu'da yaptım.
Aa,
Anzaklarla savaşırken bir kız sevdim. <chuckles> Anzaklarla savaşırken diyor.
çok tatlısınız ya.
<laughs> Bir kız sevdim, evlendik tabii. <chuckles>
Askerde aşık oldunuz eşinize.
Tabii askerde. O Gelibolu'lu o da hanım. 65'te evlendim. 2024 ne oluyor? O 59 yıl.
İnanın ben hesaplayamıyorum şu anda.
Hay, aynı yastığa baş koymuşuz yani.
59.
Hala terhis olamadım.
Ya çok tatlısınız. Pek de niyetiniz yok gibi ama.
<laughs> Yok tabii ya. Şimdi karımı daha çok seviyorum.
Neden?
Neden? Ne demek neden?
Şimdi karımı daha çok seviyorum. Neden?
Şimdi yani o gençlikteki havailik, belki serserilik mi diyeceğim. Değil, serseri falan değildim ama bilinçli olarak evlendik zaten. Ama yaş aldıkça, yaşlandıkça artık bir takım şeyler eksiliyor belki ama bir takım şeyler de çoğalıyor. Bir takım duygular, hisler, sevgiler çoğalıyor ister istemez. Onun için daha çok seviyorum şimdi karımı.
Ağlarım.
<chuckles>
Cihat abi, aslında tabii kıyaslamak için değil bu sorum ama bizimkilerle başlayan bir süreç var. Atıf Yılmaz'ın bütün filmlerinde zaten varsınız.
Evet.
Gerçekten ben 47 yaşındayım ve izlediğim, beni ben yapan mahalle kültürü, apartman kültürü, ne sayayım sana? Anne baba olmak, evlat olmak, izlediğimde insan olduğumu hatırlatan her projenin içinde varsın.
Yani iyi şeylerin içerisinde olmak istedim. Kötü bir şey yaptığımı sanmıyorum yani.
Hiç.
Evet. Evet.
Bu tarafta eşine duyduğun aşkı anlatırken ki söylediklerin. Şimdi düşünüyorum, Biz neyi eksik ya da yanlış yapmaya başladık? Niye biz bizimkileri, mahallenin muhtarlarını özlüyoruz mesela? Niye biz 50 küsur yıl sonrası bir evliliği hayal edemiyoruz? Bırak 50'yi yani hani 10. yıl, 20. yılı kutlamak bile büyük bir olay artık ve şimdi daha çok seviyorum dediğin yer, bunu hiç kimse söyleyemez ya.
Evet, söyleyemez. Gerçekten söyleyemez.
Biz nerede unuttuk, neyi kaybettik?
Bir kere bir yozlaşma var. Artık ona sosyal yozlaşma da diyebiliriz. Artı kültür yozlaşması da var. Onun için işte sosyal yozlaşmada insanlar, şu telefon var ya, telefon <laughs> yani bizi mahvetti aslında yani. Bence. Çünkü diyalog kurmak diye bir şey söz konusu değil şu anda. Mesela bir yere gidiyorlar, bakıyorum 4 tane genç, kızlı erkekli, masaya oturuyorlar, oturur oturmaz telefonlarını alıyorlar eline.
Telefon.
Yahu niye oturdunuz o masaya <laughs> karşılıklı? Konuşmak, diyalog. Bir kere bu bitti.
Evet.
Bu bitti. Bu bitince hepsi peşi sıra geliyor, artı artı. Peşi sıra geliyor. Artı bir de kültür yozlaşması var. O çok daha büyük bir şey tabii. Yani bu televizyon da bizi mahvetti aslında.
Ama mahvetmiyordu.
Televizyon.
Bizimkiler zamanında, mahallenin muhtarlarında biz mahvolmuyorduk.
Ha işte yani evet o zaman. Evet ama onlar yani <laughs> 60'larda başlamış bir olay o. Yani 60'lar, 70'ler güzel günlerdi o günler.
Çok.
Gerçekten. Çok güzel günlerdi. Yani ben yaşadığım dönemden çok mutluyum.
<gasps> Ben de yaşasam mutlu olurdum. Yani şu bizimkilerde, Perihan ablada, mahallenin muhtarlarında böyle olmayı çok isterdim.
Gerçekten mutluyum. Ya diyorlar ki sizin yaşadığınız dönemdeki en renkli dönem hangisiydi diyorlar. Benim yaşadığım <laughs> dönemdeki en renkli dönem <laughs> siyah beyaz dönemim diyorum.
Hepsi. Öyle miydi gerçekten?
Tabii renk belki siyah beyazdı o zaman ama 50'ler 60'lar siyah beyazdı.
Evet.
Fotoğraflar. Ama biz renkliydik. Coşkuluyduk yani.
Evet.
Şimdi işte dediğim gibi yani bir sosyal yozlaşma ve kültür yozlaşması var.
Hala internet ortamından çocuklara Adile Naşit dinletiyorum ben bazen.
Ya tabii ya.
Masalları.
Güzellik değil mi o ya?
Evet, Ali ilk böyle siyah beyazını gördü, böyle oldu. Siyah beyaz mı? Niye siyah beyaz anne dedi.
Ya ya.
Ve evet, ben böyle oldum. Oğlum o zaman siyah beyazdı ama içi rengarenkti demiştim.
Ya ya aynı laf işte bak.
Şimdi dediğiniz ona dönüyor. Yani hatta ona şöyle de dedim. Siyah beyaz olduğu için bence herkes o kadar renkli hissetmemizi istiyordu ki her şey rengarenkti aslında.
Evet.
Sana göre kırmızı, sana göre yeşil, sana göre mor, sana göre sarı.
Tabii.
O zaman hayal gücü başkaydı.
Çünkü bizim toplumumuz küçük şeylerden mutlu olan bir toplum.
Evet.
Eskiden öyleydi. Ama şimdi tamamen mutsuz bir toplum.